Vaktiyle Hans adında bir genç adam varmış. Çalışabilecek yaşa erişir erişmez bir çiftçinin yanına girmiş ve ona 7 yıl boyunca layığıyla ve dürüstlükle hizmet etmiş. 7 yılın sonunda Hans çiftçiye, "Anlaştığımız süre içinde ben sana iyi bir hizmet verdim," demiş. "Şimdi de annemin yanına dönmek istiyorum. Bana 7 yıllık hizmetimin karşılığını verir misin? Ben de sana karşı dürüst davranacağım. Çünkü sen hep iyi bir işçi oldun," demiş çiftçi ve ona şalgam büyüklüğünde bir külçe altın vermiş. Hans altını eski bir çuvala sarmış ve güzel bir günde köyüne gitmek üzere yola koyulmuş. O böyle yürüdükçe güneş de tepede kaynamaktaymış. Çok geçmeden de altın Hans'a gitgide daha ağır gelmeye başlamış. Hans alnındaki terleri silerken yükünü bunca mil uzaklığa taşıyamayacağını düşünerek korkuya kapılmış. Tam o sırada iri, siyah bir ata binmiş bir süvari dört nala gelmekteymiş. Hans'ı görünce, "Güzel bir gün ama görünüşe bakılacak olursa sen aynı kanıda değilsin," diye seslenmiş. Hans, "Senin için her şey çok iyi," diye karşılık vermiş. "Sen atının üzerindesin ama bana göre iyi değil. Çünkü ben bu yükün altında ezilmekteyim." Süvari atını Hans'ın yanına sürerek, "Nedir bu?" diye sormuş. "Bir altın külçesi," demiş Hans. "Bir şalgam kadar iri ve de ondan 10 kat daha ağır." Süvari, "Bak sana ne söyleyeceğim," diye seslenerek atından inmiş. "Niye seninle bir değiş tokuş yapmıyoruz? Ben altını alayım, sen de benim atımı al. Böylece ikimiz de mutlu oluruz." "Kabul," diye bağırmış Hans. "Hep ata binmek isterdim ve bu da kocaman bir at." Süvari, "Öyleyse bin bakalım," diyerek Hans'ı eğerin üzerine oturtmuş. Hans dizginleri eline alırken, "Yalnız bir şey daha var. Bunu nasıl çabuk sürebilirim?" diye sormuş. "Bir an önce eve varıp annemi görmek istiyorum." Yabancı, Dilini şaklatman yeter, bu da çok basittir," demiş ve ters yönde yola koyulmuş. Hans büyük bir keyifle atını 1-2 mil kadar yürüttükten sonra daha hızlı gitsin diye dilini şaklatmış. At o zaman korkunç bir hızla dört nala ileri atılmasın mı? Hans elinden geldiğince ata sımsıkı yapışmış. At ona kimin usta olduğunu göstermek istercesine birden şaha kalkıvermiş. Hans için bu kadarı da fazlaymış artık. Dengesini kaybederek eğerden aşağı yuvarlanmış. Bu hiç beklemediği durum karşısında Hans'ın korkudan ödü patlayacakmış neredeyse. O sırada çiftçinin biri ineğini sürerek yaklaşmış ve atı sakinleştirmiş. Hans da o zaman biraz rahatlayarak "Bir daha ata binmem," demiş. "Bu hayvanın içinde şeytan mı var nedir? Şunun gözlerine bak hele, nasıl da yırtıcı yırtıcı bakıyorlar. Senin ineğinin gözleri gibi tatlı bakışlı değiller." O atın inekten 3 kat daha değerli olduğunu çok iyi bilen çiftçi, "Bu ineği beğendin mi?" diye sormuş. "Gerçekten de beğendim," demiş Hans. "Öyleyse inek senindir." Çiftçi böyle söyleyerek ineğin ipini Hans'ın eline tutuşturmuş. Çiftçi atın üzerine binip tırısla giderken Hans da "Amma da talihli adamım," diye düşünmekteymiş. "Şurada tamamen kendime ait iri, semiz bir inekle birlikteyim. Ne zaman susayacak olsam bana süt verecektir. Annem de evde tereyağı ya da peynirden yana sıkıntı çekmeyecektir." Hans, kafası bu düşüncelerle dolu olarak ineğiyle yol boyunca usul usul yürümekteymiş. Zira güneş hala yakıyormuş ve azıcık gölge varmış. Az sonra bir kasabaya ulaşmış ve ineğini en yakındaki ağaca bağlayarak hana gitmiş. Cebinde kalan son yarım lirasını vererek bir küçük bardak elma suyu içmiş. Serinlemiş bir halde ve şansından dolayı duyduğu sevinçle yoluna devam etmiş. Tenha bir çayırlıktan geçerken yine susamış ve canı bir şeyler içmek istemiş. "Amma da budalayım ha," diye düşünmüş birden. "Kendi semiz ineğimin sütünü içsem ya, sütten daha serinletici hangi içki olabilirmiş ki?" İneğini bir kazığa bağlamış. Sonra da şapkasını çıkartmış. İneğin yanına çömelirken kendi kendine, Şapka gerçi bir kovanın yerini tutmaz ama inek nereden fark edecek ki bunu? Ne var ki inek, Hans'ın kendisini beceriksizce sağma çabasını çok iyi hissetmiş. En sonunda da yüksekten yüksekten bir böğürmeyle karşı koyarak attığı bir çifteyle Hans'ı yere yapıştırıvermiş. Hans gözlerinde yıldızlar uçuşarak neye uğradığını anlamaz bir halde orada yatarken çayırlıktan geçmekte bulunan bir kasap ona rastlayarak ayağa kaldırmış. Bu kasap domuzlarından birini el arabasıyla pazara götürmekteymiş. Hans konuşacak duruma gelince kasap da ona bunu anlatmış ve "Genç ve iyi bir domuzdur bu. Ondan ayrılacağım için üzgünüm," demiş. Hans domuza iyice yakından bakarak, "Evet, gerçekten de güzel bir domuz bu," demiş. Kasap da konuşmasını sürdürmüş. "Sen bu yaşlı ineğinden süt elde edebileceğini ummuyorsun herhalde. Süt veremeyecek kadar yaşlı o. Ama tabii bu senin bileceğin iş. Onu kesim evine gönderdiğin zaman biraz et elde edebilirsin." "Ben eti ne yapayım?" demiş Hans. "Ben eti hiçbir zaman sevmedim. Annem de öyle. Ama annem domuz sever bak. Ben de severim." "Gel öyleyse seninle değiş tokuş yapalım," demiş kasap. Bunu söylerken de gözleri hırsla parlamış. Ama Hans buna dikkat etmemiş. Kasap, "Sen ineği ver, ben de sana domuzu vereyim," diye sürdürmüş. "Tamam, ben ne şanslı insanım," diye bağırmış Hans. "Peki ama bunu yapmak istediğinden emin misin?" "Sen beni düşünme," demiş kasap da. "Ben elimden geldiğince insanlara yardım etmeyi severim." Bu sözlerden sonra kasap domuzun boynuna bir ip sararak onu arabadan çıkartmış ve "Al bakalım hayrını gör," demiş. Hans bir kere daha yola koyulurken o kadar mutluymuş ki dudaklarında bir gülümsemeyle ıslık çalmaya başlamış. "İnanılmaz bir şansım var benim," diyormuş yüksek sesle. "Burada bana ait güzel, besili bir domuzla birlikteyim. Kim bilir ne güzel yemekler yapılır onunla." Hans cızırdaya cızırdaya kızaran domuzun ve dizi dizi domuz sucuklarının hayaliyle dudaklarını yalamış. Çevik adımlarla ve neşeyle şarkı söyleye söyleye çayırlığı aşmış. İçinden geçeceği ikinci köyün yolunu tutacağı sırada kucağında kas taşıyan bir çocukla karşılaşmış. Çocuk domuza tanır gibi göz atarak, "Güzel bir domuzun var," demiş. Hans da, "Senin de kazın çok güzel," diye karşılık vermiş. "Öyle olmalı," demiş çocuk. "Bu bizim 8-9 haftadır besleyip semirttiğimiz kazdır çünkü." Hans tam yoluna devam etmek üzereymiş ki çocuk birden bağırmaya başlamış. "Tamam, tamam, şimdi hatırladım. Senin bu domuzun geçen gün bizim köyden çalınanın tıpatıp aynısı." Hans geri dönmüş ve çocuğa telaşlı bir bakışla bakarak "Ne diyorsun sen?" diye bağırmış. "Şunu diyorum ki eğer ben senin yerinde olsaydım bu köyden uzaklaşırdım. Bu çalınan domuzu belediye başkanı bizzat kendisi arıyor. Seni bir yakalayacak olursa zincire vurup karanlık bir hücreye atacağı neredeyse kesin gibi." Bu sözler üzerine Hans'ın telaşı daha da artmış. "Peki ben ne yapabilirim ki?" diye sormuş. "Senin bu zincire vurulma sözünü duyunca korkudan bacaklarım titremeye başladı. Bak sana ne diyeceğim," demiş çocuk. "Ben senin domuzunu alacağım. Gerçi benim tereyağı gibi semiz kazıma göre karlı bir alışveriş sayılmaz bu ama sana yardım etmiş olurum ve köye de hiç yaklaşmam." Hans bir şimşek çabukluğuyla domuzu vermiş ve kazı koltuğunun altına almış. Çocuk da bunun üzerine güle güle koşarak oradan uzaklaşmış. Hans köye doğru yol alırken kendi kendine "Ne şanslı bir adamım," demiş. "Akşam yemeğinde kaz kızartması yiyeceğiz. Cızır cızır akan yağını da ekmeğimize süreceğiz. Kazın tüyleriyle de kendime ülkenin en yumuşak yastığını yapabileceğimi sanıyorum." Gülümseyerek kazı daha sıkı sarmış ve çevresine bakınmış. Bir bileyiciyi görünce gözleri sevinçle parıldamış ve içi neşeyle dolu bir halde durup adamı selamlamış. "Ne güzel bir gün," demiş keyifli keyifli. "Görüyorum ki meşgulsün." Bileyici gözlerini yağlı kaza dikerek, "Meşgulüm elbette ya," demiş. "Bıçaklarını biletmek isteyen pek çok insan var. Ben de bunun içindir ki ne zaman elimi cebime atsam hep altın bulurum." Hans hala gülümsüyormuş. "Benim hakkımda söyleyebileceğinden daha fazlasıymış bu," demiş. "Benim cebimde yarım liram bile yok ki övünebileyim. Ama şu çok güzel kazım var ve ben de bu yüzden halimden şikayetçi değilim. O kazı nereden satın aldın?" diye sormuş bileyici. "Satın almadım," demiş Hans. "Domuzumla değiştim."
Peki ya domuzu nereden aldın? Hans yüksek sesle bir kahkaha atarak, canım, onu da ineğimle değiş tokuş etmiştim." Bileyici çalışmasını durdurarak büyük bir ilgiyle sormuş. "Peki ya inek?" "Ha, evet. Ona karşılık da atımı vermiştim." "Peki ya at?" "Ha, o mu? Atı almak için şalgam büyüklüğünde bir külçe altın verdim." "Peki ya altın?" "O da benim 7 yıllık hizmetimin karşılığıydı." "Çok iyi yapmışsın, seni kutlarım," diye bağırmış bileyici. "Gördüğüme göre sen akıllı bir çocuksun. Aptala hiç benzemiyorsun." "Ben oldum olası talihliyimdir," demiş Hans. "Neyse, şu kazı bir an evvel götürüp anneme vermek için pek fazla uzun yolum da kalmadı." Bileyici kaza uzun uzun ve dikkatle bir daha bakmış, sonra da "Eğer benim yerimde sen olsaydın nasıl bir servet edineceğin konusunda hiç kaygılanmazdın. Ben sana cebimin her zaman altınla dolu olduğunu söylememiş miydim?" "Söylemiştin," demiş Hans. "Bu işin sırrı nedir peki?" "Bunun sırrı yok. Bütün yapman gereken iş benim gibi bir bileyici olmandır. Ben senin kazına karşılık şu bileği taşını versem ne dersin? Taş gerçi birazcık aşınmış ama önemli değildir o kadarı." Hans sevinçle, "Sen eli açık bir insanmışsın," diye bağırmış. "Şurası kesin ki ben talihli bir insanım." Böyle dedikten sonra kazını bileyiciye uzatmış. Karşılığında da bir biley taşı almış. Bileyci kazı koltuğunun altına sıkıştırırken, "Senden hoşlandım bak. Açık talihin için bir taş da cabadan vereceğim. Onu da çivileri düzeltmekte kullanabilirsin." Hans bu ikinci taşı da almış. Doğrusunu söylemek gerekirse sıradan bir taşmış bu. Neşeli bir gülümsemeyle, "Şimdi artık yoluma gitsem iyi olacak," demiş. "Yürüyecek fazla bir yolum kalmadı." Hans eve varmak için geriye kalan birkaç millik yolu yürürken ne talihli bir insan olduğunu tekrar edip durmaktan kendisini alıkoyamıyormuş bir türlü. Nihayet kendisini annesinin kulübesinden ayıran son tarlaya gelmiş. "Şurada durayım da kuyudan bir su içeyim," demiş kendi kendine. Hans olanca dikkatiyle taşları kuyunun ağzını çevreleyen taş duvarın üzerine koymuş ve biraz dinlenmek için oturmuş. Hem kolları hem de bacakları ağrımaktaymış.
İki ağır taşı bunca uzaklığa taşımak her baba yiğidin harcı değilmiş doğrusu. Ama biraz dinlendikten sonra kendisini daha iyi hissetmiş ve kuyudan su almak için eğilmiş. Bunu yaparken kolu taşlara çarpmış ve taşlar düşerek suya gömülürken gürültüyle bir fosurtu çıkartmışlar. Hans su kaybından dolayı üzülmek şöyle dursun, şapkasını birden havaya fırlatmış, sonra da sevinçle zıplamış. "Hiç bu kadar şanslı bir adam görülmüş müdür?" diye kuşlara seslenmiş. O iki ağır taş olmadığına göre yolun geri kalanını koşa koşa giderek anneme varabilirim. Ve tüy gibi hafiflemiş bir yürekle tarlada koşa koşa ilerlemiş. "Hiç bu kadar şanslı bir adam görülmüş müdür?" diye kuşlara seslenmiş. O iki ağır taş olmadığına göre yolun geri kalanını koşa koşa giderek anneme varabilirim. Ve tüy gibi hafiflemiş bir yürekle tarlada koşa koşa ilerlemiş. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.